Kripto Para Dünyası'ndan hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu tam e, çekmeye başladığım anda MicroStrategy, bildiğiniz gibi büyük kripto paralara büyük yatırım yapan şirketler arasında tekrardan bin dokuz yüz on dört adet B T C satın aldığını duyurdu. E, genel manada piyasada şöyle bir algı oluşmuş durumda. E, ne zaman MicroStrategy Bitcoin alsa geri çekilmeler yaşanıyor. Umarım bu sefer tam tersi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle sizlere belirtmek istediğim iki tane ana unsur var ve bana göre çok önemli. E, bu yüzden videoyu biraz daha erken çekmek istedim sizler için. Şimdi biz Bitcoin'de yatay bir sınır içerisindeyiz ve bu sınır içerisinde gelgitler yaşanarak hareketlikler devam ediyor. Her dip bölgelerine geldiği zaman şu anda klasik olarak bu bölgeye geldikten sonra dün yeşil alan olarak belirlemiş olduğum alan da kırıldı. Sonrasında bu bölgeye geldi. Ve bu bölgeye her geldiğinde bu bölgelerden tepki alıp belli oranlarda yükseliyor görmüş olduğumuz gibi. Ve bu da altcoin'lere yansıyor. Bugün altcoin'ler açısından da S X P'yi inceleyeceğim. Çünkü e, bildiğiniz üzere e, Binance bu coin'i satın aldığını duyurdu ki bu önemli bir haberdir. E, haberden sonra önemli bir hareketlilik geldi. Büyük bir ihtimalle isminde de bir değişiklik olacak diye bir paylaşım yapıldı. E, onu da detaylı bir şekilde sizlere inceleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin açısından size iki tane olay göstereceğim. Birincisi yatay destek ve dirençler açısından B T C her bu bölgeye geldiğinde tepki alıyorsa bu bölge bizim için çok yüksek alıcıların beklediği bir bölgedir. Burada bizler için tehlikeli olacak unsur nedir arkadaşlar? Her zaman sizlere belirttiğim gibi eğer olur da ki haftalık açıdan da sizlere söylemiş olduğum bir kanal vardı. Bu kanal önemliydi. Onu da takip edeceğiz. Şimdi bu rengini biraz daha koyulaştırayım hemen. Bize neyi gösteriyor? Eğer olur da bu alan buradaki satıcılardan boşaltılır, alıcılardan boşaltılır, özür dilerim, satıcılara döndürülürse o zaman işin rengi değişir. Yani gerçekten kırk bin lira hatta daha altlarına doğru sert satışlar görebiliriz. Neden? Bu gibi yerlerde özellikle bekleyen alıcı grubu egale edildiği zaman gelişebilecek hareketler bu oranda çok sert oluyor. E, ve bir bölge ne kadar çok denenirse o bölge için o kadar tehlikeli. Şimdi yukarı yönlü de bizleri şu görmüş olduğumuz direnç alanı bekliyor. Şu an için B T C yatay seyirde gelgitlerine devam ediyor. Hala bu kanal çalışıyor. Bu önemli. Bu kanallarda özellikle yukarıdan gelen bir hareket varsa kanal hareketlerinden sonra normal şartlarda bunun aşağı kırılması beklenir. Eğer aşağı kırılım gelirse kademe olarak sizlere alıcıların nerede çok beklediğinden de zaten detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Şu an için bu kanal ne kadar süreyle gelgitler yaşayacağını bilmiyoruz. Bu açıdan yapabileceğimiz tek şey kanalın dip bölgesine geldiği zaman altına stop koyup yukarı yönlü beklemek, üst bölgesine geldiği zaman stop koyup aşağı yönlü short işlemle e, açısından takip etmek. Şu an için özellikle de zaten B T C şu alanlara geldikten sonra akabinde formasyon oluştuktan sonra zaten bir düşüş gelebileceği ihtimaliyle de zaten paylaşımlarda bulunmuştum. Şimdi sonuç olarak arkadaşlar Bitcoin'de bu görmüş olduğumuz alanlarda bir hareketlilik var. Bunun dışında dün Telegram'daki arkadaşlara paylaşmış olduğum bir şey var. Bunu mutlaka sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu detay benim ilgimi çekti. Sizlere de paylaşmak istedim. Şimdi iki bin yirmi bir yılını baz aldığımız zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz büyük iğneli düşüş hareketlerinden sonraki en son iğneleme hareketini zaten yaşamıştık. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda iki bin yirmi yılının sonunun ilk başladığı dönemlerde bir iğneleme var şurada. Akabinde iğnelemeden aşağı bir alım fırsatı oluşturup yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmişti. Tekrar burada en gövdeli iğneli bölgeleri aldım. Yani düşüş açısından en hacimli mumları seçtim arkadaşlar. Gerçekten önemli bir anekdot aslında. Tekrardan burada aynı şey var. İğnenin dip bölgesini yatay çektiğimiz zaman hemen altında hareketler alım fırsatı olarak değerlendirilmiş. Yukarı yönlü de işlemler tamamen tam tersi bir şekilde ilerliyor. Bakın şu görmüş olduğumuz alanda yine iğneli bir alan var. Tekrar yatay çekiyoruz. Altına hareket geldiği zaman şu görmüş olduğumuz hareketler de arkadaşlar Bitcoin için minimum yüzde otuz beşlik hareketler ki bunlar küçümsenecek hareketler değil. Bakın en sonki büyük düşüşten sonra haftalıkta da benim için önemli bir direnç alanına gelmişti. Bakın hacimli mum hemen yan çizgisi şu görmüş olduğumuz alanda denemiş, altına alım fırsatı yaratmış. Burada tekrar alım fırsatını yaratmış. Akabinde büyük bir yükseliş. Şu görmüş olduğumuz alanlarda tekrar aynı hareket ve şurada tepe alanına bekleyip baktığımız zaman da tam tersi bir hareket. Ve en son şu an tekrar biz bu hareketin içindeyiz. Bakın tekrar bunu belirtmek gerekirse. Şimdi bu hareketi hemen sizlere göstereyim. Biraz önce arkadaşlar fotoğrafta görmüş olduğumuz şey, bakın hemen şuradaki destek ve direnç alanlarını hemen sizler için kapatacağım ve bunu sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın şu son görmüş olduğumuz hacimli mum. Bunun rengini hemen kırmızı yapmak istiyorum. Özür dilerim, şuraya gelelim. Şu görmüş olduğumuz bölgeden sonra iğnenin son bölgesi mavi çizgi. Yani eğer biraz önce sizlere Telegram'da dün paylaşmış olduğum veriler ışığında bir takip yapılacaksa eğer arkadaşlar B T C için şu görmüş olduğumuz alanların önemli alım bölgeleri olduğunu görüyoruz ki bu alanlar nereler arkadaşlar? Yani kırk bir bin, kırk iki bin bölgeleri altı, kırk bir bin bölgeleri altı ne kadar aşağı sarkacak bunu bilmek mümkün değil. Sadece tekniksel iki bin yirmi bir yılı verileri doğrultusunda hacimli mumları baz alarak yapmış olduğumuz bir çalışma ve enteresandır. Bugüne kadar yapılan çalışmalarda da yani şu an için sizlere göstermiş olduğum veriler açısından da çok önemlidir bana göre. Bu açıdan bence dikkatli olmak gerekiyor. Ee, ve sizlere zaten biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi arkadaşlar dört saatte zaten yatay bir kanal içerisindeyiz. Bu açıdan yapacağımız yatırımlara dikkat etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi sonuç olarak arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanı hemen belirleyelim. Biraz önce de çizmiş olduğum alanlar şimdi destek ve direnç bölgelerini tekrar açtım. Şu görmüş olduğumuz alanda hemen kırmızıya çevirelim. Bakalım bu bölgeye gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber takip edeceğiz.
Biraz önce belirttiğim gibi MicroStrategy ne zaman alım yapsa akabinde düşüş geliyor. Bu çok enteresan bir istatistik. Tabii ki yüzde yüz değil. Öncelikle bunu belirtmek gerekiyor. Ama şu an için tekrardan şu görmüş olduğumuz alandan tepki. Yani şu mavi alan bizim için kilit bölge. Mavi düşen çizgi bizim için kilit çizgi. Bunu önemli gördüğüm için özellikle sizlere bugün detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bence önemlidir. Bence dikkate alınması gerekiyor. Bitcoin'de ve altcoin'lerde yeniden bir hareket gelebilmesi için kesinlikle tepe bölgesinin aşılması gerekiyor. Dip bölgesi de stoplu bir şekilde takip edilmesi gereken, yani alana geldiğimiz zaman stop açılarak takip edilmesi gereken bir süreç. Haftalık kapanış gelecek birkaç gün sonra, bu önemli. Aylık kapanış gelecek yarından sonra, yarın değil ondan sonraki gün, bu çok daha önemli bir veri aslında bizler için. Ve bu süreçte B T C'de neler yaşanacak bunları iyi bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Şimdi B T C Tether paritesi de aslında yani normal dolar paritesi ama Tether dominans açısından da değerlendirdiğimiz zaman çok enteresan bir hareketlilik söz konusu ki şu an için buna pek fazla değinmeyeceğim. Ama şu an için B T C'de özellikle dominans açısından baktığımız zaman tekrardan bölgelerden bir yükseliş söz konusu. Bu altcoin'ler için biraz daha temkinli olmak gerektiğini gösteriyor. Normal şartlarda altcoin'lere baktığımız zaman B T C hareketiyle beraber bir hareket yapması bekleniyor. Bitcoin yatay seyrettiği zaman altcoin'lerde tekrardan hareket gelebilme ihtimalleri söz konusu. Bunlar önemli detaylar. Ama B T C eğer bu bölgeleri geçemeyecekse, şu yeşil alan şu an için test edildi ve hareketli ortalamada test edildi ve kırılmış durumda değil. Eğer bu alanları geçemezse tekrar mavi alana gelip buradan tepki almak isteyebilir. Çünkü daha önce bakın yükseliş, tekrar tepki gelmiş. Bir miktar gitmiş, tekrar gelmiş. Akabinde tekrar tepeye gitmiş. Yani bu alanlardan sonra tepeye gitmesi beklenir geldiği zaman, bu strateji olarak yatay destek ve direnç açısından takip ettiğimiz zaman belli, eğer bir yatay kanal içerisindeyse. Ama bu kesinlik ifade etmez. Yani bunun net bilinmesi gerekiyor. Bu yüzden takipte bulunurken bu bölge altı kapanışların kesinlikle stop olması önemlidir. Yani burada kırk beş bin altı özellikle o bölge çok önemli. Çünkü iğnelemeleri de dikkate aldığımız zaman şurada görmüş olduğunuz gibi evet kırk beş bin kırk beş bin dört yüz bölgesi altı gövdeli kapanışlara çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman. Şimdi burada hemen S X P'ye geçeceğim arkadaşlar. S X P'yi hemen şuradan bulalım sizler için. Geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın haber akışı neticesinde bir hareketlilik geldi. Bu hareketlilik neticesinde de belli oranlarda hareketlilik var. Öncelikle hızlı hareket eden, bir anda haber akışıyla beraber hareket eden coinleri hemen tepe bölgesinden almamak gerekiyor. Dikkatli olmak lazım. Şimdi otuz dakikalığa geldiğimiz zaman sizlere bir altın bölge göstereceğim. S X P takip edecekseniz bir doksan sekiz bölgesi ki zaten iki bölgesi burada tam sayı olması açısından psikolojik bir alandır, önemlidir. Yani eğer S X P takip edilecekse bu bölge üstündeki kırılımlardan sonra takip edilmesinin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum ben ilk etapta. Şimdi orta ve uzun vadede düşündüğümüz zaman gelişen haber neticesinde tabii ki S X P'de özellikle bir toparlanma altcoin'lerde yaşandığı zaman S X P'nin buna daha fazla öncülük yapması, Dip bölgelerinde çok dolaşmış olmasından dolayı belli oranlarda toparlanmanın daha hızlı olması beklenir. Bakın matematiksel açıdan, tekniksel açıdan haberle beraber değerlendirdiğimiz zaman. Bu açıdan S X P takip edilecekse söylemiş olduğum bölge önemli bölgedir. Bölgeye çok dikkat edilmesi gerekir. S X P incelerken arkadaşlar sonuç olarak bu alanlara dikkat etmek gerekiyor. Daha kısa zaman aralıklarında değerlendirdiğimiz zaman da bakın şu görmüş olunan daha önceki bölgeler açısından bu bölge normal şartlarda geri çekilmelerden sonra tepki, tekrar tepki alınması gereken bölgeler arası olarak değerlendirilebilir. bir yetmiş beş bölgesi. Eğer bu alan kırılırsa daha aşağı gidebilir. Mesela şu yatay destek ve direnç bölgesini biraz daha aşağı çekebilirsiniz. bir yetmiş üç bölgesi diyelim biz bunlara. Yani yukarıda belirlemiş olduğum direnç ve aşağıda belirlemiş olduğum desteğe dikkat etmenizde büyük fayda var diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bu açıdan da dikkatli bir şekilde takip edebilirsiniz. Blog paylaşacağım tekrardan, özellikle çok sorulduğu için. Şimdi bloğu en son sizlerle paylaştığım zaman arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerde hemen on iki saatliklere ve günlüğe gelelim. Biraz daha net paylaşalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi çekiş formasyonundan sonra bir hareket gelmişti. Burada kırmızı alan kırıldı, yeşil alan ama B T C hareketiyle tekrar bir geri çekilme yaşadı. Şu an için bakın blokta yeniden şu görmüş olduğumuz alana bir destek açılmış. Hemen bunu tekrardan sizler için kırmızı yapayım. Blok takip ediyorsanız eğer arkadaşlar bu KuCoin borsasında inceliyorum şu an için. Bunu da belirtmek istedim. Bu saatten sonra öncelikle takip edilmesi gereken bölge neresi? sıfır elli bir bölgesi alttaki kapanışlara dikkat etmek gerekiyor. Yeniden yükselişler için bakın daha önce sizlere belirtmiştim. sıfır altmış dokuz yani sıfır virgül sıfır altmış dokuz bölgesi önemli bir direnç bölgesidir. Daha önce fiyatın tam bu bölgelerden geri döndüğünde varsayarsak buraya çok önem göstermek gerekiyor kesik çizgilerle. Bundan önce çekmiş olduğum videoda bunu net bir şekilde anlatmıştım sizlere. Bu açıdan özellikle blok takip edecekseniz arkadaşlar şu göstermiş olduğum bölgelere dikkat etmenizde büyük fayda var diye düşünüyorum. Eğer destekler açısından da takip edilecekse öncelikle şu görmüş olduğumuz alan, akabinde şuradaki görmüş olduğumuz bölge, hemen bunların rengini değiştirelim. Şuradan tekrardan bakayım. Şurada şu görmüş olduğumuz bölge, akabinde arkadaşlar hemen yatay çizgi çekelim şu alanlardan. Şurası bizler için önemli. Ve akabinde de şu görmüş olduğumuz bölge. Bunlar da kademeli olarak e, takip edilmesi gereken destek bölgeleri arkadaşlar. Bunlara önem göstermek gerekiyor. Direnç alanında çok net bir şekilde belirtmiştim daha önceki videoda. Özellikle ve özellikle şu an için sıfır elli bir bölgesi altındaki kapanışlara çok ama çok dikkat etmekte fayda var. Çünkü daha önce de bakın şu görmüş olduğumuz alanda kırılım gayet iyi gelmişti. Kırılım retest akabinde hareket geldi ve bağımsız şurada kapanıştan sonra zaten düşüş teyit edilmiş oldu. Bakın kırılım retest ama herhangi bağımsız bir kapanış yok. Bir. Yeşil bölge altında bağımsız kapanış yok. Kırmızı alan üstüne hiçbir şekilde geçilmemiş. Yani bu kırılım te- teyit edilmemiş bir kırılımdı ama zaten yatay direnç alanımız da kırılmamıştı. Bu açıdan özellikle de bloğu sizlere tekrardan paylaşmak istedim. Çünkü çok soran arkadaşlar var. Bunun dışında Floki soran arkadaşlar var. Tekrardan bunu da Poloniex borsasında sizlere paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Floki'de yeşil alan bizler için neydi? Önemli. Çünkü şu görmüş olduğumuz alandan normalde tekrardan şu görmüş olduğumuz bölgeden sonra şu görmüş olduğumuz alana geldiği zaman tepki alması beklenir.
Burada kırmızı alan benim için önemli. Neden? Daha önce defalarca denenmiş, geçilmiş, kırıldıktan sonra geri çekilimi çok sert bir şekilde gerçekleşmiş. Yani sert derken bölge retest bile edilmeden şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra tekrardan bir düşüşün gelmiş olduğu alan. Bakın şu alan kırılımından sonraki yüzde yirmi dörtlük bir düşüş de küçümsenecek bir düşüş değil. Bu saatten sonra Floki takip edeceksiniz arkadaşlar. Yani bu tarz coinlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu öncelikle en önemli olan konulardan birisi. Burada sıfırları saymıyorum artık. doksan dört altmış beş bölgesi önemli bir destek. Bu alanlara geldiği zaman buralardan tepki alması beklenir ki şu an için bu tepkiyi almayı başarmış coinlerden birisi. Şimdi daha kısa zaman aralıklarına geldiğimiz zaman da bu tepki neticesinde hareketine devam etmeye çalışıyor. Ve burada yutan bir mumla dört saatlikte gelmesi önemli. Akabinde şurada Fibonacci ortalamasının geçmesi gerektiği bölge sıfırları saymıyorum. on bir yüz on yedi bölgesi. Akabinde de yüz yirmi bir altmış sekiz bölgelerine destekler dışında dirençler açısından dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Günlükte söylemiş olduğum bölge önemlidir. Bu bölge altında kapanışlar gelirse aşağı yönlü daha sert düşüşler gelebilir. Bu açıdan takip edeceksiniz de dikkat etmeniz gerekiyor. X T Z paylaşacağım. Çok sorulmuştu. Dün X T Z'yi şu görmüş olduğumuz yükselen trend açısından değerlendirdik. Yatay e, yani destek bölgesi de gayet başarılı bir şekilde çalıştı aslında. dört yirmi bir altında bağımsız kapanış gelmezse dikkatle takip edilmesi gereken coinlerden biri. beş partisi özellikle önemlidir ama burada beş on iki bölgesi de geçilirse tekrar dikkatli takip edilebilecek coinlerden birisi olabilir. Daha önce sizlere birçok coin'de destek ve dirençler açısından paylaşımlarda bulundum arkadaşlar. Coinlerin destek ve direnç alanlarına dikkat edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar A V'yi soruyorsunuz. A V'yi hemen paylaşacağım. Bakın A V'de şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra tekrardan bakın dört saatlikte bu görmüş olduğumuz iki kırk bölgesi altı, hatta kırmızı iki otuz sekiz olarak belirlemiştim. Bölge altı kapanışlara dikkat etmek gerekiyor. Eğer B T C kanalını çalıştıracaksa ve kanal tepe bölgesine gidecekse A V'de tekrardan bir hareket beklerim. Şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra zaten short işlemler açısından sizlere uyarmış olduğum coinlerden birisiydi. Şu an içinde tekrardan tepki alımları için yeniden hareketlilik gelebilecek coinlerden birisi. Bu açıdan bana göre dikkat etmekte fayda olacak coinlerden birisi. Çünkü momentum ve hacim açısından değerlendirdiğim zaman diğer coinlere doğru hala güçlü durabilen coinlerden birisi. Bu açıdan dikkat etmekte fayda var. Tekrar söylüyorum, yani birçok coin'de B T C bazlı hareketler var. Örneğin bakın Litecoin'e geleceğim. Litecoin'de de B T C'den çok da farklı bir durum söz konusu değil arkadaşlar bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman. Litecoin'de de arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanlarda destek açısından dehşet bir şekilde çalışmış. Her bölgeye gittikten sonra tepeye gitmiş gelmiş. Tepeye varmadan tekrar düşüşler, düşüşler akabinde tekrar tepe. Şunda yani B T C hareketinden hiçbir farkı yok. Ee, Ethereum'da da neredeyse buna benzer hareketlikler var. Birçok coin'de böyle hareketlikler var. Ama A V, onun dışında paylaşmış olduğum Enjin e, ve belli başlı mesela Fantom son dönemlerde paylaşmış olduğum coinler ki bunlar belli oranlarda bu formasyonlar neticesinde hareketini gerçekleştirmemiş coinlerden birisiydi. Bu açıdan önemli. Eğer B T C'de bir düşüş gelecekse de özellikle biraz önce B T C ile ilgili dip bölgenin sizlere paylaşmış olduğum alanlardan bahsetmiştim. Burada da yüz yirmi dokuz bölgesi altındaki hareketler özellikle Litecoin'ler için önemli alış bölgelerinden biri olabilir. Eğer o strateji çalışacaksa da onu da hep birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Litecoin'de bu süreçte sizlere de bu şekilde paylaşmak istedim.
Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka abone olup zil butonunu açmanız gerekiyor. Daha fazla tekniksel veriye daha önceden de ulaşmak istiyorsanız katıl butonundan bana destek verebilirsiniz. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.